Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Hello Neighbor Wilson'la sabahtan beridir bu bankta oturup arkadaşlar karşıdaki arabayı çalmak için bekliyordum. Sahibi de şu, bak şu beyazlı var ya. Adam ha bir yere gidiyor, aceleyle bir yere gidiyor. Şimdi arabayı çalmanın tam zamanı dostlar. Oğlum dur şimdi, bunlar beni tanıyor ya. Bunların bir işlerini bitirmem lazım. Abicim gider misin sen? Şu ikisinin bir işini bitireyim. Lan sen gözlükle in lan aşağı. Bak kafanı gözünü kırarım seni. Gel buraya. Gel buraya. Beni sakın lan oğlum, bir yakalayamadım. Gel buraya lan. İpimle yakalarım seni. İpimle yakalarım. Gel bakalım. Ağzını burnunu kırdım onun. Ağzını burnunu kırdım onun. Senin şunu ağzını bir kırayım. Dur bakayım üstünde ne var ne yok. Bir bakalım arkadaşlar. Yeni özelliğimiz geldi. Bir adamı soyalım şöyle. Soy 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 soy. Al al al. Ne var ne yok al. Çok güzel. Ne yapıyorsun Wilson? Oo, switchblade buldu o. Bıçak bulduk lan. Adamın üstünde bıçak buldum oğlum. Elimde bıçak var arkadaşlar. Bakın adamın üstünde bıçak buldum. Aman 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 aman. Kaç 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 kaç. Şimdi şu arabayı bir çalmak istiyorum. Baksanıza şuraya. Mükemmel bir araba değil mi? Oğlum yeni modifiyeli. İçine içine falan bakarsanız. Araba muhteşem bir şey. Vallahi araba muhteşem bir şey. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Şimdi birazcık turlayalım bakalım. Birazcık turlayalım bakalım. Sahil tarafına gideceğiz arkadaşlar. Sahil tarafına neden gideceğiz diye sorarsanız sahil tarafında Wilson'ın yeni bir evi var. Kendisine yeni ev satın aldı arkadaşlar. Sizlere yeni evi göstermek istiyorum. Şimdi sahil tarafına gidiyoruz. Araba da şekil ha. Vallahi araba şekil. Bas gaza. Oğlum arabada silah var. Arabada silah var. Oğlum arabada makinalı var. Oha, makinalı atan modifiyeli araba. Şu araba, dur bak mesela birini şöyle yakalayacağım. Dur, motosikletli vurabilir miyim? Dur lan motosikletli seni vuracağım. Aa, bana el hareketi çekersin ha. Bana el hareketi çekersin ha. Ne oldu lan? <laughs> Araba mı çarptı? Gel bakayım sen nereye gittin sanıyorsun? Gel gel. Ah işte bu. Vurdum onu arkadaşlar. Vurdum onu. Oğlum ateş eden araba var lan. Fena. Oğlum yanlışla kapattım, dur lan. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Tamam boş verin arkadaşlar. Onu göster. Hop abicim bir saniye. Araba yalnız güzel gidiyor. Sahil tarafına gelmiş bulunmaktayız. Şuradan da bir... Oğlum adam benimle yarışıyor. Abicim ne yaptığını sanıyorsun? İn lan aşağı. Gel buraya gel gel. Gel gel gel. İn aşağı. İn aşağı. İn seni gidi seni seni. Abicim demişim. Ablacım sen ne yaptığını sanıyorsun? He? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Gel buraya. Kaçma lan. Lan kaçma. Gel buraya. Bıçağımı aldım şimdi. Bıçaklayacağım seni. Bıçaklayacağım. Aa, senin üstünde ne varmış bir bakalım. Senin üstünde ne varmış bir bakalım. Bıçakladım. Bıçakladım. Soygunumuzu da yapalım. Soygunumuzu da yapalım. Güzel. Bak bakalım neler çıkacak. Bundan da bıçak çıktı. Oğlum herkes bıçak taşıyor bu şehirde ya. Vay anam vay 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 ya. Herkes bıçak taşıyor. Tamam neyse arabaya geri döndüm. Arabaya geri döndüm. Makinalımız gene aktif. Lan ne yapıyorsun ha? Seni... Oğlum makinalı çok yukarıya ateş etmiyor mu? Şu arabayı vurayım. Şu arabayı vurayım.
O arabayı mahvettim. Arabayı mahvettim yalnız. Baksanıza iyi atış ediyor ha. İyi atış ediyor. Neresine atış ediyor diye sorarsanız ön tarafında iki tane şey var. Hohoho! Güzel. Adamı yaktım. Evet. Wilson'ın evini görüyorsunuz arkadaşlar. Tam sahilde kumların içine arkadaşlar yapılmış bir tane evimiz var. Evimizin içi dolu değil ama oğlum evimizde kimler var lan? Bir saniye, evimizde birileri var arkadaşlar. Bıçağım hazır. Bıçak da çalmıştım zaten. Oğlum onlar kim? Bunlar kim lan? Dur şuradan bir gizlice bakayım. Bunlar ne ya? İnsan değil lan bunlar. Bu ne ya? Şuraya bir saklan bakayım. Oğlum kurt adamların ne işi var benim evimde? Oğlum evimi kurt adamlar ele geçirmiş. <laughs> Siyah ve beyaz kurt adamlar olarak. Aha evin içinde de var. Vallahi evin içinde de var. Şimdi şuraya bir gireyim arkadaşlar. Evin her tarafında giriş var. Baksanıza şuraya kurt adamlar var lan. Oğlum bu ne? Seni var ya bıçaklarım ha. Kurt adam kurt adam dinlemem. Al bakayım sen şunu. Dışarıya çık lan. Oğlum kurt adamlar bir de gündüz. Aa güzel bıçakladım. Bir de kurt adamlar gündüz olmaz ki. Ağzını burnunuzu kırarım. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Bıçakla şunu. Bıçakla durdu. Bunlar ölmüyor. Bunlar güçlü. Bunlar güçlü. Hey! Ne yaptığını sanıyor lan bunlar. Baksanıza şuraya arkadaşlar. Yakından göstermek istiyorum. Kurt adama bakın. Kurt adamın üstünü arayacağım şimdi. Kurt adamın üstünü arayacağım. Silahı da kapatalım. Dur silahı kapatalım bir. Silahı kapatalım. Kurt adamın üstünü arayalım. Ara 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 ne çıkacak bakalım buradan bir. 10 dolar çıktı. <laughs> 10 dolar. İyi lan iyi. 10 dolar da iyidir. Şimdi bir tane tabanca çekeyim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kurt adamlar saldırma. Aha vallahi bana saldıracak gibiler. Burada biri var mı? Burada biri yok. Burada biri yok. Kapıyı kapat. Oğlum bunu yaparken, bu evi yaptırırken düşünememişiz. Düşünememişiz. Çık lan dışarıya. Seni gidi kurt adam. Al bakayım, headshot'ı koydum. Bunlar headshot atarak ölürler galiba. Senin üstünde ne var? Senin üstüne de bakayım. Aa bir saniye. Lan ağzımızı burnumuzu kıracaklar. Oha bu daha korkunç. Bak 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 üstüme gelmeye çalışıyor. Üstüme gelmeye çalışıyor. Kaç, ne çıktı bundan? Ne çıktı? Oha 10.250 dolar çıktı. Dur dur dur, zengin olduk galiba. Aa dışarıdakiler de bize şu anda headshot'ı koyarım sana. Kafanı gözünü yararım seni. Kurt adamlar. Kurt adamlar bizim peşimizdeler. Bir saniye mermiyi doldur. Evet evimizin giriş tarafı burasıydı bu arada. Şöyle kaç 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 kaç. Kurt adamların ne işi var? Lan oğlum üstüme gelmeyin. Üstüme gelmeyin. Al bakayım sen de. Gel. Gel. Tamam onun da işini bitirdim. Bayağı var lan bayağı var. Onun da işi gitti. Oğlum evime. Oğlum bu kurt adamlar üstüme kim saldıysa var ya ağzını bunu kıracağım. Ağzını bunu kıracağım. Şunu da vur vur. Ölmüyorlar. Ölmüyorlar. Hop şekil yaparım. Haha. Üstüme gelmeyin oğlum. Wolf Team mi oynuyoruz lan? Wolf Team mi oynuyoruz? Tamam oğlum tabancayı çektik. Tamam onu da headshot'ı vurduk mu hepsi gidiyor. Vuramadım ona. Gel bakayım senin popana vururum. Tamam dostum ne yaptığını sanıyorsun? Aa arkadan bir tane daha geldi. Sana bir headshot'ı koydum. Ona da vurdum. Başka var mı? Bak şurada da bir tane kalmış. Buradan. Oy!
Buradan vurdum lan. Vallahi buradan vurdum. Oğlum bunlar ne? Bunlar ne? Kurt adamlar fena. Bir bakayım bunun üstünde ne çıkacak? Bir iki tanesinin üstüne bakayım arkadaşlar. Para bulabilecek miyiz? Belki. Oğlum neler çıkacağı hiç belli olmuyor. Gerçekten neler çıkacağı hiç belli olmuyor. Araştır iyice cebine. Bıçak çıktı. Yine bıçak çıktı. Şunda güzel paralar olabilir belki. Bir de bunu araştıralım. Bir de bunu araştıralım. Evimizi görüyorsunuz. Evimizi sizlere tanıtacaktım ama evin etrafını kurt adamlar basmış. Kurt adamların da işini bitirdik. 10.000 dolar. Çok iyi. Siyahlardan iyi para çıkıyor. Siyahlardan iyi para çıkıyor. Şuraya da bakalım be. Bak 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 bak. Buraya da bak. Bak buraya da. Tamam. Bak oğlum. Bak oğlum. Wilson'ım haydi. Dakır ne lan? Aa, bu değişik bir bıçak daha bulduk. Tamam. Şimdi bir bakalım etrafa, bir daha tekrardan bir göz gezdireceğim şimdi. Herhangi bir şekilde başka kurt adam kaldı mı? Arka tarafta içeride bir kurt adam var mı? Bir göz atalım. Bir göz atalım. Tamam, başka bir şey yok. Evimizin girişi aslında arkadaşlar iki tane girişi var. Bir tane ön tarafta. Bir tane ön tarafta. Yani burada bir girişimiz var. Ana girişimiz burası. Bir tane de yan tarafta girişimiz var. Aslında buraya korku karakterlerini kaçırmak için tasarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü odası var. Bir tane oda sağ tarafta, bir tane oda sol, bir sağ bir sol diyerek 4 tane odası var. Buralarda bayağı geniş odalar. Dar odalarda değil, buralara birilerini kaçırıp da koyabiliriz. Ama kurt adamlar beni gelip şu anda fena mahvettiler. Şu kurt adamın da böyle bir hemen şey yapalım. Bakalım bir şeyler çıkacak mı bundan? Bundan da bir şeyler bulmayı umuyorum. Sizler de bu arada arkadaşlar yorum fikirlerinizi tabii ki de kimleri kaçırmamı istiyorsanız aşağıda yorum olarak yazmayı unutmayın. Evi beğendiniz mi? Ben evi çok beğendim. Şu kurt adam bir iki tanesine daha bakacağım. 10 dolar çıktı az öncekinden. Şuna bir daha bakalım. Belki makinalı tüfek falan bir şey çıkar mı? Yoksa altın maltın bir şeyler çıkabilir ha. Vallahi çıkabilir. Bu kurt adamlar nereden geldi? Benim için önemli olan o. 57 dolar da buradan kazandık. 57 dolar da buradan kazandık. Arabayı da orada bıraktık. Dur, o arabayı alacağım şimdi. Arabayı alacağım. Gerçekten böyle bir şey görmedim ya. Gerçekten böyle bir şey görmedim ya. Bundan da arkadaşlar bıçak çıktı. Elimde bıçak var gene. Ne oluyor? Lan kurt. Sen aha silah var kurtta. Lan kurtta silah mı olurmuş? He, ağzını burnunu kırarım ha. Topuklarına sıkarım. Topuklarına sıkarım. Kurt adam sen. Kurt adamlığını bileceksin dostum. Gel buraya, gel gel. Oo, elinde bıçaklar var. Elinde bıçaklar var. Seni var ya mahvederim. Seni mahvederim. Seni mahvederim. Sen nereden çıktın? Saklandın demek ya. Dur bakayım, şundan da bir şeyler çıkabilir. Bundan da bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Arabayı alıp eve park edelim. Evimizde artık uyuyalım. Vallahi kurt adamlar bastı evi. Benim bildiğim arkadaşlar kurt adamlar gece yaşayabilirler. Onlar çünkü gündüz de ortaya çıkmazlar. Dolunaydan beri çıkarlar. Araba da güzel ama arabayı beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Şu arabayı eve çekelim. Arabayı çalmasınlar. Zaten ben çaldım arabayı. Kurt adamları da ezelim. Aslında kurt adam şöyle dur bakayım. Silahla vurabilirdik ha. Vallahi silahla vurabilirdik. Hop.
Şöyle güzel bir hareketle arabamızı buraya çektim. Güzel. Güzel. Şimdi eve bir girelim. Arkadaşlar bu eve bir şeyler de koymamız gerekiyor. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer sitesiniz sonra da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.